Evet.
Bildim.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Solumdan gelebilir mi?
Sağ sağ sağ.
Ucuzcu.
Süpersin. Süpersin.
Bir dahakine sapan kullanalım.
Olur olur yeriz yeriz.
It's going down. I'm yelling timber.
Ne on gördü?
You better move. You better dance.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi.
Spike A'da düştü.
Dur sesini açacağım.
Ben kaçar.
Ya çocuk oynayacağın oyununu s*** ya hızlı hızlı oyna.
Gelecek ki.
Video kaydına başlayalı iki dakika oldu, daha oyun bulacak. Ananı avradını. El yordamıyla.
Görevin tüm sorumluluğu artık bizde.
Ali şimdi bir Fade nasıl oynanmaz adlı çalışmaya başlıyoruz, anladın mı?
Abi savaştayım, ölüyorum.
Savaşta diyor ya, otomatik kapıyla savaşa mı gidilir?
Lan oğlum otomatik kapıyla savaşa mı gidilir lan?
Artık yeter, ses panelini basmasam mı kardeş?
Tamam tamam tamam.
Bir Fade nasıl oynanmaz adlı çalışmaya başladık bak. Haberin olsun.
Ben B'deyim yine. B tutmaya çalışacağım tek başıma yine. Bu salaklar bir bok yapmaz zaten. Yapamaz.
Bu sefer asil karambit, asil klasik, bir de asil vandal tam olsun.
Ebelik amı.
Nice.
Hızlı hızlı. Neredesin? Hala bekliyorum. Biri işaretlendi.
Tamam. Oğlum o ne biçim oktur lan?
Nice.
Orbalıyor. Ali orbalıyor. Gürkan sikecekler bizi.
Gürkan sikecekler bizi.
Ben kalayım mı burada?
S C H S koydum.
Sakın söyledin mi? Gelirim kuzen karşına çıkabilir.
Şurada var.
Buraya dikkat.
Spike yerleştirildi.
Ah be abi. Neredesin?
Yakınım.
Biri işaretlendi. A atıyorum.
Arkamda.
Hepsini duydum.
Sova H S'li lan.
Ah be.
Sova H S'li. Body vur lan, body lan.
Bir düşman kaldı.
Ha?
Üçü gitti.
Reyna B'de koş.
Yük kalmadı.
Kurdu mu?
Çöz çöz çöz.
Hı hı, otur.
Başarabilirsiniz Selin.
Çözer.
Dikkat et, sağına bak.
Aldım.
Tamam.
Spike imha edildi. Görev yerime dönüyorum.
Kör oldum ya.
Oğlum üç tane H S attım lan adamlara.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Aldım.
<laughs> Ali şansına
Benim ultim geldi amına.
Soğuk çelik gelmiş.
Aa üç kilo almışım. Kör oldum ya.
Ben nasıl iki asist yaptım he?
Az kalsın taramaya başlayacaktım biliyor musun? <laughs> Ya ama sikerim dedim bir anda.
Ben aa bir de yere atıyor bana vandal atacaksın. Aynen kardeşim aynen.
Seni bulacağım.
hadi, Hadi, hadi.
Biri işaretlendi.
Tamam.
Elimle koymuş gibi.
Bu gitti.
Çektim orada.
Yok, orb alacağım.
Bir düşman kaldı.
Dönüyorum.
Spike orada düştü.
Spike, A'da düştü.
İndir.
B'de mi o? Helal lan Yusufi.
Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Be be. Sarsı yedikten sonra gelen pişmanlık amına.
Fena değildi. Yine yapılır.
Ya abicim.
Ben kaçar.
araba... Ya var ya kafayı yersin. Allah beni yaksın ki kafayı yersin. Hadi bu sefer B gelme olasılıklar daha yüksek.
Sen kahin misin?
Bu arada öyle.
Ben kaçar. Şurada. Ben kaçar.
O parlak kalbini sökerim senin.
Phoenix sala ölecek orada bu arada.
Ananı sikeyim Reyna.
Ali bu sefer senden başka anancı var. Gel gel.
İndir.
T P atayım mı?
Dur. Yakın burada yalnız. Sait.
Geliyorum.
Dikkat et Heaven'a. Ben gömdüm kendimi. Geliyor.
Geliyorum.
Bu da geliyor, dur.
İşte böyle.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bir lamba.
Biri işaretlendi.
Bir sol.
Bir düşman kaldı.
Evet, lambada. Önemli.
İndir.
Lamba lamba.
Yakala.
Gördün.
Allah'ım beni kör et, kör!
Canım yok.
Alırsın.
Tek tabanca.
Ah, ah be.
Yani. Bak ona
Ben kaçar. Seni bulacağım.
Yok ettiler.
orada mı onlar?
Hmm.
Hepsi mi? Emin miyiz?
Biri, biri, biri burada yakınım.
Orayı tutun ki şey yapmasınlar. T P at. Ben de.
Spike B'de düştü.
One T P. Diğerlerini bilmiyorum bu arada.
İndir.
Ali Huka.
İyiydi. İyiydi. Atlasın gelsin bakayım.
Neredesin? İndir.
Bir düşman kaldı.
Yoru'yu bilmiyorum. Yoru'dan infom yok.
Biz bakalım.
Nice.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ay. Long da geldi bir tane. Adam koruyacak. Benim klavye takılmasaydı. Bu arada short var, dikkat et.
Spike yerleştirildi.
Şey, e, pencere var, dikkat et. Bir tane short. Şey, long. Nice. Sova long da hala.
Neredesin?
Dediğim tarafa at ama.
Hareketleri Seni bulacağım.
Sol.
Dördü işaretlendi.
At.
Sağ tarafa atıyorum.
At.
Karanlık çöküyor. Sonlarına sürüklenecekler. Hedef İkisi işaretlendi.
İpi çekiyorum.
Hedef kaçtı. A'da düşman görüldü.
Ya abicim arkala işte.
Bittiler. İndir.
Tek bize.
Spike A'da düştü.
İndir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sova sağda.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Sage kırk beş. Sova hiç yemedi.
Hala bekliyorum.
On sefer.
Neredesin?
Nice.
Sildim.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike A'da düştü.
Dikkat et.
Sage solumdan gelebilir bu.
Sağ sağ sağ.
Ucuzcu.
Süpersin. Süper.
Bir dahakine sapan kullanalım. Daha adil olur.
Siktik amına koyayım.
Hızlı hızlı.
Bak.
İki kişi.
T P geldi.
Seni bulacağım.
Dönebilir misin?
Yok ama geliyorlar bu arada. Üç kişi gelecek size bu arada. Arkanızdan dikkat edin.
Hadi hadi hadi.
T P'de de bekleyebilirsiniz.
T P'sini açtı. Mübarekliğin kardeşim.
Bir dahakine artık.
Neon gördü.
Geber.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi.
Spike A'da düştü.
Dur sesini açacağım.
Ben kaçar.
Ya çocuk oynayacağın oyununu s**eyim. Ya hızlı hızlı oyna.
Gelecek ki. Şimdi F verelim. Ver ver. Ver gitsinler.
Lütfen ölmeyin.